Hepinize merhaba arkadaşlar, Eğitim ve Bilgi Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Tuğra. Bugün arkadaşlar sizinle beraber 8. sınıf Türkçe soruları çözeceğiz. Dediğim gibi sadece matematik değil, bulduğum her dersten, Türkçe dahil her dersten, bütün derslerden bulacağız. Yakın olabilirsem fen ve inkılap tarih sorularını da çözeceğiz. İngilizce, din kültürü, ahlak bilgisi sorularını da çözeceğiz diyorum ve başlıyoruz. Diyoruz ve başlıyoruz. Evet, kalemimizi alalım arkadaşlar. Bu arada fotoğraf düzenlemeyi kalem olarak kullanmak da hani benim hakkım. Vallahi arkadaşlar siz daha iyi şey yapın diye size daha iyi bir video hizmeti vermek için her şeyi yapıyorum ya. Bunun için bir like atın arkadaşlar. Neyse, devam başlayalım. Yani diyor ki bu bilgilere göre aşağıdakilerin hangisi kesin olarak yanlıştır? Şimdi yanlış olanı arıyorsak ve buna göre şey yaptıysak bakalım ki Ahmet Yelda öğretmen öğrencileri için sınava hediye kitaplar getirmiştir diyor. Kitaplar A, B, C, D, E ve F yayın evlerine ait. Bir tane fen bilgisi, bir tane fen bilimleri, bir tane Türkçe, bir tane matematik, bir tane inkılap tarihi ve bir tane de İngilizcedir. Kitapları alan öğrenciyle ilgili bilgiler şöyledir. Bilgiler ise şöyledir. Ahmet B yayın evine ait bir fen bilgisi kitabını almıştır. Selim F yayın evine ait kitabı almıştır. C değil. Funda C yayın evine ait Türkçe kitabıyla başka derse ait bir kitap daha almıştır. Eylül sayısal derse ait D Yayınları kitabını almıştır. Ve Sıla Eylül'le aynı derse ait E yayınına ait kitabı almıştır. Şimdi buna göre hangisi kesinlikle yanlıştır? Arkadaşlar şimdi B yayın evine ait kitabı alan kim? Ahmet. Fen bilgisi kitabını almış. Eylül sayısal derse ait D yayınları kitabını almış. O zaman D yayınları sayısal dersler hangileridir arkadaşlar? Matematik ve fen bilgileri. Bir tane D yayını matematik almış. Bir tane D yayınını matematik almış. Gördüğünüz gibi. Kaç tane almış? Bir tane. Keşke benim de grafik tabletim ve grafik kalemim olsaydı. Neyse. Sıla Eylül'le aynı derse ait E yayınına ait kitabı almıştır diyor. Doğru mudur arkadaşlar? Bakalım. Sıla Eylül'le aynı derse ait E yayınına ait kitabı almıştır. Şuradaki O zaman biz ne dedik arkadaşlar bu arada? Eylül sayısal ders ait D Yayınları kitabını almıştı dedik. Eylül bir kere sayısal kitabı almış. A. E Yayınları matematik kitabıdır diyor. Bu tartışılır. B. F Yayın Evi'ne ait İnkılap Tarihi kitap İnkılap Tarihi kitabıdır. C. Selim'in aldığı kitap matematik kitabıdır. D. İngilizce kitabı A Yayın Evi'ne aittir. Selim F Yayın Evi'ne ait kitabı almış. Eylül aynı ders sayısal derse ait D Yayınları kitabını almış. Sıla da Eylül'le aynı derse ait E Yayını kitabını almış. Yani şimdi burada şöyle bir şey oluyor. Aynı derse ait E kitabını alıyor. Ne oluyor arkadaşlar? Matematik. Doğru muyuz? Hemfikir miyiz bunda? Evet, hemfikiriz bence. Şurada hemfikiriz. Bu D Yayınları kitabını almış. Fen alamaz çünkü Fen'i Ahmet almış. B Yayınlarına ait kitabı Ahmet almış. Eylül de Sıla ile aynı derse ait E Yayınları kitabını almış. O zaman ikinci matematik nereye aittir arkadaşlar? Matematiğin ikincisi B Yayınlarına aittir. Ve ikinci bir kitapta almıştır. Evet, Galatasaray oldu yani. Neyse. Fenerbahçeliyim ben. Neyse artık. Devam edelim. Şimdi konumuz renkler değil. Ve arkadaşlar dediğimiz gibi matematik yayını iki tane şey çıktı. Selim'in aldığı kitap matematik kitabıdır. Böyle bir şey yok. Çünkü iki kitabın matematiği Sıla ve Eylül almıştı. Yani arkadaşlar matematikte Selim kesinlikle matematik kitabı alamaz. Çünkü matematiği Eylül ve Sıla almıştı. Buradan cevap çıkıyor ya arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır. Ve ne yapalım biz? Çember koyalım. Çemberin İngilizcesi neydi? Circle. Hatta şey yapalım. Çember. Evet. Nasıl fikir? Güzel fikir. Yani ne yaptık arkadaşlar? Cevabımız C şıkkıdır. Evet, bunu bitirdik ve geçelim diğer sorumuza. Evet arkadaşlar, bu da bizim diğer sorumuz. Şimdi arkadaşlar bu soruyu almak için baktım, kopya oluşturdum, şey olmuyor. Dedim ki ya abicim ben bunu açayım. Yok iyiyim, bir dakika, sıfır. Sıfırlayacağız. Bunu döndüreceğiz. Ve bunları şöyle büyüteceğiz. Böylece Eğitim ve Bilgi Akademi'nin siz güzel izleyicileri daha iyi olarak daha iyi görüp işaretleyebileceğiz. Evet, işaretleme. Şimdi şöyle büyütelim ve başlayalım.
Şu üstteki kısım değil arkadaşlar. Bizim alttaki kısım bizi ilgilendiren. Sapanca Gölü kenarında otobüsten indik. Ağaçların altındaki bir çay bahçesinde göl manzarasına karşı çayımızı içtik. Böyle diyor. Çayımızı içtik diyor. Sonra toprak yol boyunca sağ tarafımızı restoranları, sol tarafımızda da gölü alarak tepedeki tesislere kadar yürüdük. Yol boyunca uzanan bu ağaçlar insan doğa içinde kaybolmuş gibi bir his veriyordu. Hediyelik eşya satan küçük tezgahlardan İstanbul'a dönünce eşe dosta vermek için birkaç şey aldık. Evet, ben bir yerleri gezmeyi çok pek sevmem. Ama hani gel gezelim derse de gidelim. Neyse tamam, konu ben değil. Şimdi hangisi metinle ilgili değildir diyor. Burada ne varmış arkadaşlar? Ay. Evet. Burada öncelikle şeylerden bahsediyor. Bakalım. Burada bir şehir var. Tepeler. Bu var. Sonra ne var arkadaşlar? Burada da ağaçlar arasında uzanan bu tartışılır bu restoran. Ama şu toprak yolu. Bakın toprak yolu özellikle vurguluyordu. Değil mi? Ve burada ne var arkadaşlar? Meyve sebze dükkanı mı bu? Manav mı ya oğlum? Niye bu kadar bulanık ya? Manav galiba ya da hediyelik eşya almalık yerler. Restoranlar. Evet var. Evet bakalım burada ama. Ha, burada tesisler, bu da var. Şimdi ok, küçük tezgahlar, hediyelik eşya tezgahları. Aynen, tamamdır. O zaman şunlar var. Bu arkadaşımız şurayı işaretleyerek yanlış yapmış. Çünkü zaten her yer ağaçlar içinde geçiyordu. Bakın restoranlar, tepeler. Her yerinde onun içinde geçerken nasıl şey yapmış merak ediyorum. Neyse. Ve çemberimizi de D şıkkına atalım. Cevabımız Denizli. Bitti. Evet arkadaşlar, şimdi sırada kısa bir sorumuz var. Diyor ki aşağıdaki atasözlerinden hangisinde farklı türden fiilimsiler bir arada kullanılmıştır? Maşa varken elini ateşe sokma. Can çıkmayınca huy çıkmaz. Öfkeyle kalkan zararlı. A. Maşa varken elini ateşe sokma. B. Can çıkmayınca huy çıkmaz. C. Öfkeyle kalkan zararlı oturur. D. Teker kırılınca yol gösteren çok olur. <coughs> Şimdi arkadaşlar maşa varken elini ateşe sokma demek. Burada ne var arkadaşlar? An en var ya da kan ken var, hangisi? Şu.
Can çıkmayınca huy çıkmaz diyor. Ne olmayınca arkadaşlar? Ma. Yok. Ma şey var. Öfkeyle kalkan zararla oturur diyor. Kalan. Teker kırılınca yol gösteren çok olur. Aslında burada iki tane film sadece cevap çıkıyor ama yine de bakacağız. Maşa varken elini ateşe sokmam. Kanken neydi arkadaşlar? Bakalım. Şey yok. Kanken bu zarf fiildi. Zarf fiil yazalım. Sonra can çıkmayınca huy çıkmaz. Nedir arkadaşlar bu? İsim fiil. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Sıfat fiil. Evet. Ve bir de şey var. Inca ve en var. Inca nedir arkadaşlar? Zarf fiil. Zarf fiil ve bir de ta onun yanında ne vardır arkadaşlar? Sıfat fiil. Evet. Bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi yeni sorumuza geliyoruz. Buradaki kelimelerle deyimler oluşturmak isterse hangisi boşta kalır? Yani hangisi bir işaretleme yapamayız diye soruyor arkadaşlar. Şimdi can ne olabilir arkadaşlar? Can almak. Can almak bir deyim olabilir mi? Çok da rahat olabilir dedik. Evet, çok da rahat olabilir. Doğru muyum? Doğruyum. Yani buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? Şunlardan bir tane koyabiliriz. Evet, şu can almak deyimiyle şunu işaretledik. Ve sıradaki kelimemize geçelim. Bir deri bir kemik diye bir şey de olabilir. Evet, bir dakika. Şunları atalım artık çöpe. Ve Bir dakika arkadaşlar. Böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Evet. Bir deri bir kemik dedik. Ve baktığımızda zaten yeni bir tane şey görüyoruz. Doğru muyum? Evet, doğruyum. Bir deri bir kemik kalmak diye bir şey vardır. İşte doğrudan bir deri bir kemik de olabilir dedik. Bunu böyle yaptık. Doğrudan bir deri veya bir kemik diyebiliriz. Evet. Sonrasından ne var arkadaşlar? Esirgememek. Ne esirgememek arkadaşlar? Can esirgememek olabilir. Ya can çekişmek olabilir. Sözünü geri almak. Bir deri, bir kemiği eşlemeyi unutmuşuz. Sözünü ağırdan almak. Ve sırada ne var arkadaşlar? Geri yok. Nerede? Geri atmak. Veya ne olabilir arkadaşlar? Bir atmak olabilir. Ya da can atmak. Can almak, can atmak olur. Geri adım atmak ya da geri atmak da olabilir. Ama çiçek sözcüğü hiçbir şekilde durmuyor arkadaşlar. Yani cevabımız burada ne oluyor? Çemberi koyuyoruz. Denizli oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi sırada bu arkadaşımızın sorusu var. Kendisi izlerse bu videoyu çözüyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki aydınlatmada ışık kirliliği olmaması için aydınlatmanın sadece aydınlatılmak istenen yöne doğru olmasını, başka yönlere gitmemesini, yani yukarıya değil, göğe değil, yeryüzüne aşağıya doğru aydınlatma olması ve parlama yapmaması gerektiğini söylüyor. Buna göre hangilerinde yanlış aydınlatma yapılmıştır diyor. Ya burada göğe bakmamalı diyor. Bunun gerçekten de biraz günümüzün bir sorunudur arkadaşlar bu. Işıkların hepsi göğe doğru bakıyor. Şöyle göğe doğru. Ya bunun gibi ya da şunun gibi. Bizim kullanacağımız alan yeryüzü. Göğe niye aydınlatıyor? Bununla alakalı bir ayrı bir eleştiri videosu yapacağım. Bir kere bunun zaten yanlış olduğunu bahsetmemden anladığınız sesini. Bu da yanlış. Bak ne güzel mis gibi bir aydınlatma yapmışlar. Aşağıya aydınlatıyor. Ve şöyle bakınca mesela parlama yapmıyor. Gözünüzü bozmuyor. Gözünüzün yapısını dağıtmıyor. Ne olacak arkadaşlar dediğim gibi? Cevap B olacak.
Evet arkadaşlar, sıradaki soruya geçelim. Buradaki deyimleri bulacağız. Mağaza vitrinleri okuyalım. Buradaki geçen deyimleri anlamlarıyla eşleştireceğiz arkadaşlar. Derin üzüntü uyandırmak. Sorun bir, derin üzüntü uyandırmak. 2, sorunlu bir işi iyi bir biçimde çözmek. 3, üzmek, acı vermek. 4, başkalarına duyurmak, saklamak. Evet, hemen okuyalım arkadaşlar. Şunları kullanalım. Evet. Mağaza vitrinlerindeki mankenleri bilirsiniz. Hepsi güler yüzlüdür. İçlerinde pek güzelleri de vardır ama dilleri olmadıkları için soğuktur. Onlar her ne kadar insan benzeri ise de insanları güzel yapan, sıcak yapan dildir. Ama her dil değil, dilin de tatlısı olmalı. Allah birine bir şeyin tatlısının yalnız dilin acısını verdi mi? Ne yapsa kâr etmez. Öylesinin sevimli, cana yakın olmasına imkan yoktur. Çünkü o dil ağzın içinde her dönüşünde can yakar, kalbe işler, gönül devirir. Dil yarası yaraların en derinidir. Dil yarası yaraların en derinidir derler. Doğru sözdür. Bıçağın açtığı yara zamanla kapanır. Dil yarası ruhun en gizli taraflarına doğru boyuna işler. Bir türlü kapanmak bilmez. Bu arada bu gerçek arkadaşlar. Metin değil, bu bahsettikleri gerçek. Alakalı bir eleştirme videosu için bu metni saklayacağım. Evet, bütün bir sene boyunca telefonda duracak. Evet, şimdi işlerine geçen deyimlerde üzüntü uyandıranlar diyoruz. Derin üzüntü uyandırmak veya soğuk davranmak. Gördünüz mü? Bazı deyimleri ben çizdim, bazılarını arkadaşımız yazmış. Evet, şimdi ne dedi arkadaşlar? Birinci maddede şurada gönül devirmek diyoruz. Ve ikinci madde nedir arkadaşlar? Can yakmak diyoruz. Kalbe işlemek ve gönül devirmek. Ve başka ne vardır arkadaşlar? Dil yarası. Sonra soğuk dil. Ardından sıcak dil. Tatlı dil ya da. Neyse. Derin üzüntü uyandırmak. Bu var. Sorunlu bir işi iyi bir biçimde çözmek. Bu tartışılır. Üzmek, acı vermek. Evet, ruhuna işlemek diyordu. Yani anlayacağınız üzere var. Başkalarına duyurmamak, saklamak. Burada da şey yok arkadaşlar. Birinci ve üçüncü madde. Cevap A şıkkıdır. Doğru. Çemberimizi atalım ve geçelim.
Evet arkadaşlar, burada diyor ki hangisinde sözcükler arasında sesteşlik ilişkisi yoktur? Evet. Sesteşlik ilişkisi olmayanı arıyoruz arkadaşlar. Evet. Yukarıdakini de yapacağız. Aşağıda verilen şimdi bir bezle, bu bir bezle kitapların A bir bezle kitapların tozunu alıyor. B bu tartışmalardan bezdim artık. Bez kumaş parçası demek, bezmek sıkılmak, usanmak, bıkmak demek. B yediğim hiçbir şeyden tat almıyorum. Masadaki yemeklerin hepsini tattım. Buradaki tat arkadaşlar dilimize gelen nefis his demektir. Buradaki tat da o gelen nefis his demektir. Büyük bir bardakla su içtim. İçmek hani suyu doyma, içimize içmek. Kutunun içinde civcivler vardı. Bir şeyin havayla temas etmeyen kapalı kısmı. Bu C, C'de de var yani. Şeyde B'de yok pardon, bu tat o nefis ya da bir yemeğin hakkında yaptığımız his. Tattım. Oradaki tat da yine hissetmek. Boz ayının yaşadığı yerlerden biri de Türkiye'dir. Oyuncak trenini bozmuş. D şıkkı da böyle diyor. Boz ayı, buradaki boz nedir arkadaşlar? Buradaki boz renk olan bozdur. Mesela tekir kediler de boz renklidir. Ve oyuncak trenini bozmuş, yani iç devresini mahvetmiş demektir. Buradan bile anlaşılıyor aslında cevabın Denizli olduğu. Hemen anlaşılıyor. Ve arkadaşlar evet, sıradaki şuradaki sorumuza bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde dolaylama yoktur diyor. Dolaylamayı işlemiştik arkadaşlar. Ülkemizin kara elmas macerası Uzun Mehmet'le başladı. Kara elmas nedir arkadaşlar? Kara elmas kömürdür. Kara elmas denilen şey kömürdür. Şuraya yazalım. Kömür. Siyah altın da denir arkadaşlar kömüre. Dayım önce vatani görevini yapacak, daha sonra evlenecekmiş. Vatan görevi nedir arkadaşlar? Askerlik. Bu yazarı okumak beni mutlu ediyor. Bu tarz burada yok arkadaşlar. Beyaz Perde'de bu hafta yeni ne var? Beyaz Perde nedir arkadaşlar? Tiyatro. Bu yazarı okumak beni mutlu ediyor. Ediyor burada dolaylama, şey yapma falan yok. Arkadaşlar şu an dikkat edin. Ad aktarmasında kısaltma, dolaylamada uzatma vardır. Yani ad aktarmasında kısaltabildiğimiz kadar kısaltmaya çalışırız. Ama dolaylamada uzatabildiğimiz kadar uzatırız. Mesela top meşin yuvarlaktır. Kaleci file bekçisidir. Değil mi ama? Evet.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.